Aşağıdaki cümlelerin hangisinde anlatım bozukluğu yoktur? Tarık Buğra'nın yalnız bir iki kitabına bakarak yazarlığıyla ilgili büyük cümleler kurulması yanlış bir tutumdur. Arkadaşlar, cümlelerde birbiriyle ilgili kullanılan fiiller ya da fiilimsiler ya tamamen etken olmalı ya da tamamen edilgen olmalı. Edilgen fiil veya fiilimsilerde ıl veya ın dediğimiz fiilden fiil yapım eklerinden biri mutlaka vardır. Etken fiil ya da fiilimsilerde ise bu yapım ekleri yoktur. Ayrıca etken fiil ya da fiilimsilerin yapanı bellidir. Edilgen fiil ya da fiilimsilerin yapanı belli değildir. Cümlelerde birbiriyle ilgili kullanılan fiil ya da fiilimsiler ya tamamen etken olmalı ya da tamamen edilgen olmalıdır. Bunlardan bazıları etken, bazıları edilgen olursa bu durumda cümlede çatı uyuşmazlığından kaynaklanan anlatım bozukluğu ortaya çıkar. A seçeneğinde geçen bakarak sözcüğü bir fiilimsidir. Ancak bu fiilimside ıl veya ın dediğimiz fiilden fiil yapım eklerinden hiçbiri olmadığı için bu fiilimsi etken çatılıdır. Yine bu cümlede geçen kurulması sözcüğü bir isim fiildir. Bu isim fiilde ıl dediğimiz fiilden fiil yapım eki var. Yani bu isim fiil edilgen çatılıdır. Birbiriyle ilgili kullanılan bu fiilimsilerden biri etken, biri edilgen olduğu için bu cümlede arkadaşlar çatı uyuşmazlığından kaynaklanan anlatım bozukluğu var. Dolayısıyla bu cümledeki bakarak fiilimsisinin bakılarak şeklinde kullanılması gerekirdi. Bu nedenle bu cümleyi geçiyorum. B seçeneğinde geçen eklememeli ve çıkarmalıdır fiilleri bu cümlenin yüklemleridir. Yine cümlede geçen eserinin kurgusuna ifadesi birinci yüklemle uyumludur ancak ikinci yüklemle uyumlu değildir. Dolayısıyla bu ifadenin ismin ayrılma hali ekini almış şekliyle ikinci yüklem için tekrar kullanılması gerekir. Bu durumda yazılacak bu ifade cümlede dolaylı tümleç olur. Yani bu cümlede dolaylı tümleç eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğu var. Bu nedenle bunu da geçiyorum. Tiyatroya gönül vermiş, tiyatroyu yaşamının bir parçası haline getirmiş sanatçılarımızdan biridir Refik Durbaş. Arkadaşlar bu cümlede hata yok. Dolayısıyla bu cümleyi cevap olarak alıyorum. Diğer cümlelerimize bakalım. D seçeneğindeki hayatımıza ifadesi girip zarf fiili ile uyumludur. Ancak çıkması isim fiili ile uyumlu değildir. Dolayısıyla hayatımıza ifadesinin çıkması isim fiilinden önce hayatımızdan şeklinde kullanılması gerekir. Yani ismin ayrılma haliyle birlikte yazılması gerekir. Bu durumda bu ifade fiilimsinin yani yan cümlenin dolaylı tümleci olur. Dolayısıyla bu cümlede yan cümlede dolaylı tümleç eksikliği var. Bu nedenle bunu da geçiyorum.
E seçeneğindeki yapılan sıfat fiili uyarı ismiyle uyumludur. Ancak tedbirler ismiyle uyumlu değildir. Çünkü tedbir yapılmaz, tedbir alınır. Tedbirden önce alınan sıfat fiilinin kullanılması gerekir. Yani bu cümlede eylemsi eksikliği var. Bunu da geçtik. Cevabımıza C seçeneği dedik arkadaşlar.